Muhterem kardeşlerimiz, bereket olarak üç İhlas bir Fatiha okuyalım. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, mücella, musaffa, pak ruhu tayyibelerine, Ehl-i Beyt'in, eshâb-ı kirâmın, enbiya-i izâmın, sâdât-ı kirâm hazaratının, cümlemizin geçmişlerinin ruhu şeriflerine, bütün İslam dünyası, hasreten vatanımız, milletimiz için hayır, bereket, ruhaniyet olması. Diğer taraftan mazlumlarda şehit edilen Müslüman kardeşlerimizin ümmet-i Muhammed'in selamete vesile olması niyaz duasıyla bir Fatiha-i Şerif, üç İhlas. Muhterem kardeşlerimiz, Cenab-ı Hak insanoğlunu mükerrem yarattık, üstün yarattık buyuruyor. Yani mükerrem olacak, üstün olacak insanoğluna Cenab-ı Hak vasıflar veriyor. Melekleri de Cenab-ı Hak yarattı, melekleri nurdan yarattı. Onlar Cenab-ı Hak itaat halinde, ibadet halinde. Onlar nurdan yaratıldı. Onların bir günah işlemeye iktidarı yok. Diğer taraftan hayvanlar yaratıldı. Bunlar da ancak nefsani arzularını tatmin, yemek içmek, hayatları da hayvanatın bu şekilde. O da insanlara bir hizmet için, ibret için Cenab-ı Hak yarattı. İnsan ikisinin ortasında. Cenab-ı Hak insanı mükerremlik vasfı veriyor. Bu nefsani arzuları bertaraf edecek. Yani diğer mahlukatta olan müşterek vasıflarını bertaraf edecek. Cenab-ı Hak güzel bir kul olacak. Nurdan yaratılan meleklerin daha ötesine geçecek. Bu şekilde Cenab-ı Hak'la dost olacak. Meleklerin en üstünü Cebrail'di. Miraç'ta Sidre-i Münteha'ya gelince, "Ya Resulallah sen devam etti. Benim burası son noktam" dedi. Velhasıl Cenab-ı Hak bu şekilde meleklerden daha üstün hale gelebilmeyi, bu şekilde Cenab-ı Hak'la bir dost olabilmeyi, nasıl bir tertemiz olarak dünyaya geldik ve tertemiz olarak dünyadan gitmemizi, huzur-u ilahi o şekilde varabilmemizi Cenab-ı Hak öyle arzu ediyor. İnsanı mükerrem yarattı. Muhteşem olan cennete davet ediyor. Darüsselam'a cennete davet ediyor. Mevzumuza gelince iki dini bayramımız var. Birinci Ramazan-ı Şerif bayramı, takva üzerine yaşanan, riyazat üzerine yaşanan, nefsani arzular bertaraf edilmiş, imkânlar da helaller de riyazat üzerine yaşanıyor Ramazan-ı Şerif'te. Cenab-ı Hak Kadir Gecesi ihsan ediyor ve takva halinde yaşanan bir mevsimin sonunda Cenab-ı Hak bir bayram hediye ediyor.
Yani bir şehadetname olmuş oluyor. Hayatımız bir Ramazan halinde geçebilmesi, yani bir takva hayatı üzerine Ramazan-ı Şerifimiz devam edebilmesi. İkinci olarak Kurban Bayramı yaşadığımız bayram. Bu da kurbanın mahiyeti nedir? Niçin kurban kesiliyor? Niçin Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'a kurbanı gönderdi? Neyin mukabilini gönderdi? Demek ki kurban üzerinde de düşünmemiz lazım. Kurban da bir fedakârlık. Bu bayram bize İbrahim Aleyhisselam'ı hatırlatıyor. İbrahim Aleyhisselam putperest bir kavimle mücadele etti. Babası da putperestti, babasıyla da mücadele etti. Tevhidle yaşamak, yaşatmak için büyük fedakârlık gösterdi. Maldan fedakârlıkta bulundu. Cenab-ı Hak çok mal verdi. Malından fedakârlıkta bulundu. Candan fedakârlık bulundu. Nemrut'un ateşe girmeye, tevhidi korumak için razı oldu. Evlattan fedakârlık neticesi bulundu. Halilullah Allah'ın dostu oldu. Cenab-ı Hak okunan 2. Saffat suresinde de Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam'ı tebrik ediyor. İbrahim diyor, bu diyor zor bir imtihandı diyor. Açık ve zor bir imtihandı diyor. Sana diyor bir nam verdik buyuruyor. Seni tebrik ederiz buyuruyor. Selam İbrahim'e buyuruyor. Cenab-ı Hak İbrahim Aleyhisselam bize bir misal veriyor. Biz de bu İbrahim Aleyhisselam'ın, Resulullah Efendimizin o fedakârlığına ne kadar rastlayabilirsek, velhâsıl dünya biz ahiret için geldik. Hepimiz ahiret yolcusuyuz. Bir imtihan dünyası içindeyiz. Bu da bir sefere mahsus imtihan. Velhâsıl İbrahim Aleyhisselam can imtihanında fedai can ederek tevekkül ve teslimiyet rıza halinde ateşe atıldı. Nemrut'un ateşine girdi. Nemrut'la mücadele etti. Nemrut kendisini tanrı olarak ilan ediyordu. O da Nemrut'un tanrılığına karşı çıkıyordu. Tevhidi müdafaa ediyordu. Bu sebepten ateşe atılmasına karar verdiler. Bir ay kadar ateş yapıldı. Hatta üzerinden bir kuş geçse kuş düşüyordu, o kadar şiddetli. İbrahim Aleyhisselam mancınıkla ateşin önüne getirildi. Tevhidi müdafaa halindeydi. Hiçbir teessür alameti yoktu üzerinde. Cenab-ı Hakk'a bir teslimiyet, bir surur halindeydi. Ateşe atıldı. Ateş gülzara ve gül bahçesine döndü. Cenab-ı Hak ateşe talimat verdi. Ey nar, ey ateş, İbrahim'e selim ve selamet ol. Candan imtihan gördü. Yani canını verdi, gerçek canı buldu.
İkinci olarak çok malı vardı. Cömertliği had safhadaydı. Bu sevinç ve huzurla infak ediyordu. Allah onun bu infakına, bu cömertliğine bereket verdi. Hatta daima denir, Halil İbrahim bereketi Allah versin. Sarf ettiğini misli mislini, misli mislini Cenab-ı Hak ihsan etti. En son bir evladı kaldı. Evladı ayet-i kerimede bir uslu bir yavru Cenab-ı Hak verdiğini bildiriyor. İbrahim Aleyhisselam'la bir dolaşır halde, herhalde 9, 10, 11 yaşlarında İbrahim Aleyhisselam bir rüya görmüştü. Rüyada daha evvel söz verdi. Ya Rabbi dedi, bana bir erkek evladı verirsen bunu sana kurban edeceğim. Tevriye günü, yani Arife gününden bir gün evvel bir rüya gördü. Verdiğin sözde sebat et, kurban et buyuruldu. Arefe günü ikinci rüyayı gördü. Bayram bir üçüncü rüyayı gördü. Annesi Hacer validemizden gidip teslim aldı. Ne yapacaksın dedi. İsmail bir dostuma götüreceğim dedi. Yıka dedi, süsle dedi, dostuma götüreceğim dedi. Bir de bıçak ver. Bıçağı ne yapacaksın dedi. Onu bir dostuma kurban keseceğim dedi. Yani zannetti o da bir hayvan kurban kesilecek. Beraber devam ettiler kurban mahalline doğru. Yolda bugün şeytan taşlanan yerde şeytan geldi. İbrahim dedi, senin gördüğün rüya şeytanidir dedi, batıldır dedi. İnsan evladını keser mi dedi. O da taşladı. İsmail Aleyhisselam'a döndü. Seni baban kesmeye götürüyor çocuk dedi. O da taşladı. Bir rivayette Hacer validemiz de aynı durumda oldu. Bu Cenab-ı Hak bize bir teslimiyeti bildiriyor. İşte şeytan taşlama oradan gelen bize bir telkin. Daima euzubillahimineşşeytanirracim diyoruz. Sırf şeytan taşlama haçta değil, hayatın her safhasında şeytanı taşlayabilmek. Neyle? Ameli salihlerle taşlayabilmek. Aksi halde Allah korusun, ameli sayyiyle şeytan bizi taşlar. Velhasıl baba oğul yürüdüler. Gökte melekler, Ya Rabbi de bu ne dehşetli hal. Bir peygamber, istikbalde peygamber olacak bir kişiyi kurban edilmeye gönderiyor. Melekler bir dehşet içinde kaldı. En son kurban mahalline gelince ayet-i kerimede buyuruldu ki yatırdı. Bıçağı boynuna koyunca baba oğul vedalaştılar. Baba dedi gözümü bağla dedi. Belki dedi babalık merhametiyle beni kurban edemezsin dedi. İnşallah dedi Cenab-ı Hakk'ın huzurunda ahirette buluşacağız dedi. Baba oğul vedalaştılar. Bıçağı tam boynuna koyduğu zaman İbrahim Aleyhisselam o zaman koç indi.
Cenab-ı Hak İbrahim sana selam buyurdu. Bu dedi zor bir imtihanda sana selam olsun dedi. Sana bir nam verdik buyurdu. İşte bu nam devam ediyor. Her şeyden sonra biz tahiyyattan sonra İbrahim Aleyhisselam'a salavat-ı şerife getiriyoruz. Mevlana Hazretleri de buyuruyor ki, sen diyor sakın diyor keçinin diyor gölgesini kurban etme diyor. Bu işi de bir kasaplık günü zannetme diyor. Kebap yeme, et yeme günü zannetme diyor. Kurbanın hakikatine in diyor. Sen ne kadar diyor hayatında İbrahim Aleyhisselam benzer bir fedakârlık içindesin buyuruyor. Burada İbrahim Aleyhisselam'da insanın, beşerin kalbinde üç tane taht vardır. Malını çok sever. Kendini çok sever. Evladını çok sever. Devam eden parçasıdır. Üç tane fani taht yıkıldı. Cenab-ı Hakk'ın kalp mazharı oldu. Velhasıl bu iki bayram bize bir takva bayramı, Ramazan-ı Şerif bayramı. Onu hayatımız boyunca devam ettirmek. İkinci bu fedakârlık bayramı. Cenab-ı Hak 10 yerde mallarıyla, canlarıyla buyuruyor. Demek ki Cenab-ı Hak malı niye verdi bize, canı niye verdi? Malı nasıl kullanacağız, canı nasıl kullanacağız? İki yerde de imtihan edilmek üzeresine buyuruyor. 12 yerde Cenab-ı Hak bizi malımızla, canımızla bir ikaz halinde. İnşallah hayatımız bu iki bayram, fedakârlık bayramı, riyazat bayramı, Ramazan-ı Şerif bayramı ömrümüz boyunca devam eder. Neticesinde bir son nefes bayramına geleceğiz. Hepimiz başından gelecek bir son nefes bayramı olmuş olacak. Bu Cenab-ı Hak ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn, başka türlü ölmeyin buyuruyor. Sakın ha ölmeyin diyor. Ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Elhamdülillah dünyaya lütuf, bir bedel ödemeden elhamdülillah hidayet üzere geldik. Müslüman olarak geldik. Bir bedel ödemedik. Cenab-ı Hakk'ın lütfu, bir Budist olarak da başka bir dinden de gelebilirdik. Bu Cenab-ı Hakk'ın büyük bir lütfu. Fakat Rabbimiz bizi Müslüman olarak can vermemizi arzu ediyor. Onun için Cenab-ı Hak, ey iman edenler, Allah'ın azameti ilahisine göre takva sahibi olun, ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Yine diğer bir ayet Muhammed Suresi, eğer siz Allah'a yardım ederseniz, yani Allah'ın dinini yaşarsanız, Allah'ın dinini yaşatırsanız, Allah da size yardım eder, ayaklarını kaydırmaz buyuruluyor. Velhâsıl bu Ramazan-ı Şerif bayramı ve Kurban Bayramı, fedakârlık bayramı hayatımız o şekilde devam edecek inşallah. Bir son nefes bayramına Cenab-ı Hak ihsan eder. Bu da bir sefere mahsus, tekrarı da yok. Onun için her geçen zamanımız çok kıymetli. Cenab-ı Hak buyuruyor, Allah'ın nimetlerini saymaya kalkarsanız onu sayamazsınız buyuruyor.
Bu nimetlerin en mühimi de hidayet nimeti, Müslüman olarak dünyaya gelebilmek. Dünya verirse dünyada kalacak, dünyada infilak edecek. Fakat insanın ömrü biten bir ömür yok insan için. Ancak bu ölüm diyoruz, ölüm bir kılıf değiştirme. İnsanın iki yapısı var. Bir türabi yapısı var. Yani bir topraktan gelen bir yapımız var. Toprakla gıdalanıyoruz. Vefat ettikten sonra da yine beden toprağa dönüyor. Yani bir ibretle bakarsak, bir tefekkürle bakarsak, şu bastığımız toprağın üzerinde bizden evvel gelen milyonlarca insanın toprağa dönmüş cesetleri üzerinden dolaşıyoruz. Yani üst üste çakışmış milyonlarca gölge gibi bastığımız toprak bizden evvelki olan milyonlarca bir nesil. Cenab-ı Hak hep tefekküre davet ediyor. Yine düşünürsek, yine bizden sonra kıyamete kadar gelecek nesillerin nüvesi de o toprakta. O topraktan meydana, o topraktan çıkanlarla geçinecek. Yine son nefesten sonra bu bedenleri tekrar toprağa dönecek. Hayat, ibret, bu türabi toprağa mensup hususiyetimiz var. Bu bedenimiz bir kılıf, ruhumuza bir kılıf. Çünkü imtihan olmamız bizim namazımız, ibadetimiz, hizmetlerimiz bu bedenle oluyor. Fakat imtihan bittikten sonra, son nefesten sonra bu bedenin hükmü kalkıyor. Ruh bu bedenin içinden çıkıyor, beden fonksiyonu kaybediyor. Tekrar toprağa dönüyor, geldiği yere dönmüş oluyor. İkinci yapımız var bizim. Bu da ruhani yapımız, bu da Cenab-ı Hakk'a mensup olan yapımız. Cenab-ı Hak nefahtu fîhî min ruhi buyuruyor. Kendinden kula istidatlar veriyor. Kul bu istidatları tekamül ettirecek. Hayvani duygulara, nefsani arzu bertaraf edecek. Cenab-ı Hak'la dost olacak. Ve bu dost olduktan sonra Cenab-ı Hak onu Darüsselam, cennete davet ediyor. Bizden hayatın her safhasına yansıyan bir İslam şahsiyeti isteniyor. Bizden itikat isteniyor, iman isteniyor. Bu da aşk ile yaşanan bir iman isteniyor. Sarsılmayacak, bozulmayacak, eskimeyecek, daima canlı kalacak bir iman isteniyor. Cenab-ı Hak bunun Kur'an-ı Kerim misallerini veriyor. Eskiden Firavun sihirbazları nasıl bir imana geldi? İmanı, tevhidi korumak için nasıl fedakârlığa girdi? Kolu bacağı kesilmesine razı oldu. Sırf imanından bir taviz vermemek için. Rabbena ifri aleyna sabren ve teveffena müslimin dediler. Ya Rabbi de üzerimize bir sabır yağdır ki bir taviz vermeyin, Müslüman olarak canımızı al dediler. Bu imanı bize Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor.